Bir defa çok büyük bir deprem değil. Yani biz depremleri sınıflandırırken 5 ile 7 büyüklükteki depremleri orta büyüklükteki, 7'nin üzerindeki depremleri büyük depremler olarak adlandırıyoruz. Yani 5'in altında olduğu için 4.1 büyüklükteki bir deprem, küçük ölçekli bir deprem. Fakat Bursa'da paniğe neden oldu. Hatta İstanbul'da, yani çevre illerde de hissedilen bir deprem oldu. Bilhassa Bursa'da paniğe sebep olmasının nedeni depremin odak noktası, merkezi yerleşim yerinin hemen altında olması. Şimdi genellikle yorumlara baktığın zaman depremde kişi alttan vurdu, işte alttan geldi, birinci sarsıntı böyle oldu. Dolayısıyla yerleşim yerinin tam merkezinde olan bir deprem bu. Bu Bursa'da 4.1 büyüklüğündeki deprem münferit bir deprem olarak değerlendirilir. Bunun artçıları işte 3, 2 bu büyüklükteki depremler olmaya devam eder ama büyük bir deprem değil. Yani bundan sonra çok büyük bir artçı bu depremden beklenmez. Osman Gazi'de de, Nilüfer'de de, Yıldırım'da da, Gemlik'te de, Gürsu'da da, Kestel'de de, yani sayabileceğim onun üzerindeki ilçesinin tamamında zemin olarak kötü olan yerler var. Ama aynı yerlerin biraz önce kötü olarak saydığım yerleşim yerlerinin içerisinde zemin olarak iyi olan yerler de var. Yalnız Bursa'da deprem fay hattı, deprem oluşturan aktif canlı fay hatları Bursa'da birçok yerde var. Yani segment olarak sayarsan onun üzerinde 20'nin üzerinde fay segmenti var ama ana fay hattı olarak saydığımız zaman Bursa'nın merkezinden geçen bir fay hattımız var. Kayapa yeni bulunan, işte akademik olarak yeni ilan edilen, yeni duyurulan, yapılan çalışmalarla Kayapa'dan Yenişehir'e doğru devam eden Bursa merkezden geçen aktif bir fay hattından daha bahsedebiliriz. Ayrıca İznik Gölü'nden başlayarak Gemlik'e, Mudanya'nın hemen denizle birleştiği noktadan Karacabey'e doğru devam eden bir fay hattımız var. Bu da aktif, canlı ve bu da deprem üretme potansiyeli olan, hatta bu saydığım yerler 7'nin üzerinde veya 7 büyüklüğünde deprem üretme potansiyeli olan fay hatlarından bahsediyoruz. Tabii sadece bu da değil. Yani beklenen Marmara deprem olarak adlandırılan Marmara Denizi'nin içerisinden geçen fay hattı üzerinde oluşabilecek bir deprem de Bursa'da özellikle zemini kötü olan bölgelerde yani kayba sebep olabilecek büyüklüğe şiddetli depremi hissedebilirler. Bize şunu gösterdi.
Ben canlıyım, diriyim. Burada deprem üretme potansiyelim var. Tarihsel kayıtlara baktığımız zaman ve bilimsel son zamanlarda yapılan bilimsel çalışmalara baktığımız zaman bu hattımızda, yani Bursa'yı etkileyebilecek 7 ve 7'nin üzerine bir deprem olma potansiyelinin olduğunu gösteriyor. Bu fay hatlarının canlı ve diri olduğunu gösteriyor. Yapılacak şeyler çok basit. Bütüncül bir plan ve acil bir kentsel dönüşüm ve mutlaka ama mutlaka kontrolün ve denetlemenin yapılması lazım.
Ya ben yoktum.
Korktun mu sen annesi? Annesi sen korktun mu annesi? Hayır aşkım. Korkma annesi. Korkma. Çıkınca diyorum gel gel diyor bana, herhalde diyor biri geldi ben ondan.
Ama yani 2 dakika geliyor. İşte ya. Dur dur dur. Gelmek ki daha. Ya şimdi geldi. Bir saniye dur.
Depremi hissettiniz mi hocam?
Ben hissetmedim.
Ama annem de şey yaptı.
Sen durmadın mı?